Camilerimize gelmek için, okumak için kayıt yaptıran çocuklarımızın sayısı dün akşam itibariyle bir milyon oldu. Değerli kardeşlerim, inşallah bugün açılışlar yapacağız ilçemizde. İlçe Müftülüğü binamızın açılışını yapacağız. Allah hayırlı eylesin diyorum şimdiden.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأمرت أن أكون من المسلمين.
Gürgentepe ilçemizin güzel çocuklarının Rabbimizi öğrendiği, Peygamberimizi öğrendiği, vatan sevgisi, millet sevgisi, birlik, beraberlik, dürüstlük, evrensel değerler, bütün bu değerlerin öğretildiği yer olacak ilçe müftülüğümüzün içindeki dört altı yaş Kur'an kursu ve Gençlik Merkezi. Ülkemizin seksen bir ilinde ve dokuz yüz yirmi iki ilçesinde buna önem veriyoruz. Biraz zaten içeceksin ya, kendin içeceksin. Sizler içeceksiniz. Tut bakalım şöyle bana. Aferin, bir alkış daha. Veriyorlar tabii. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Miraç.
Maşallah. Başarılar diliyorum hepinize. Çok güzel şeyler öğrenirsiniz inşallah. Ne güzel, ne güzel. Allah muvaffak etsin. İşleriniz iyidir inşallah. Allah iyilik versin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة.
Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Onun katkıları çok büyük. Tunceli'de vazife yaparken orada ziyaret etmiştim kendisini ve hayran kalmıştım. Bizim de inşallah ilimizde böyle bir vali olur derken Allah nasip etti. Kendisi ilimize geldi. Cenab-ı Hak razı olsun.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة.
Bismillahirrahmanirrahim.